Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir günde karşınızdayım ve güzel bir günde karşınızdayım. Bugün kızımın okuma partisi var. Okuma günü yapacaklar arkadaşlar. Tekerlemelerini öğrendiler. Bakın burada kızımın ve benim üstlerimizi ütüledim. Bakın kızım bu gömleği ve şu eteği İngilizce gösterisinde giyinecek. Şimdi de üstüne bir beyaz tişörtle siyah etek giyinecek o şekilde. Hem onu hazırlıyorum hem kendim hazırlanıyorum. Biz şimdi hazırlanalım. Son hallerimizle ve kızımın tekerlemesiyle tekrar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Asoş'umu bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi tokalarını kırmızı beyaz taktım. Dedim işte İngilizce gösterisinde giyince etekle, kırmızı beyaz etekle uyumlu olsun. O yüzden de bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi Asoş'um size tekerlemesini söylesin. Sonra yavaş yavaş evden çıkalım.
Düşe kalka yürüyen aksakallı dedeyim. Torunlarım olmasa eve nasıl gideceğim?
Evet, gördüğünüz gibi tekerlememiz bu şekildeydi. Biz şimdi yola çıkalım. Okulda tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz. Düşünceleri için İlkokul Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi bir B sınıf öğretmeni Berfin Yavuz'un hazırlamış olduğu Harfler Konuşuyor gösterisi için çocuklarımızı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Düşe kalka yürüyen aksakallı dedeyim. Torunlarım olmasa eve nasıl gideyim?
Ediyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyorum kendilerine. Gösterisi için alkışlarınızla bir B.
Asel Ertürk. bir B sınıfı. Şimdi size Şimdi size bir şarkı söylemek istiyorum.
Yüzün yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkes Sen de gel.
Asel gel, pasta kesecekmişiz aşkım. Asel
Kaybolacağım.
Evet arkadaşlar biz şu anda pasta Evet arkadaşlar biz şu anda kafeteryaya geldik. Pasta kesimi olacakmış. Artık okumaya başladıkları için pastamızı da keseceğiz. Ondan sonra artık buradan çıkarız. Evet, pastamız geldi.
Bilmiyorum ama çılgınım bebeğim. İyi bak pastama sonra gene uç bana.
Evet arkadaşlar biz okuldan çıktık. Zaten yeterince de size çekmeye çalıştım gördüğünüz gibi. Bugün de çok duygusaldı. Allah'ım okumayı öğrendiler, bir de parti yaptık. Bu şekilde de belge aldılar. Ben şimdi işe gidiyorum. Erdal da Nursel'le Asel'i eve bırakacak. Öyle. İşe gideyim, çalışayım. Artık ondan sonra tekrar görüşürüz. Hadi teyzeni üzme, tamam mı aşkım? Görüşürüz.
<laughs> İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz dün kızımın okuma partisi vardı. Hep beraber kızımı görmüş olduk sizlerle. Şimdi de ne var biliyor musunuz? İkinci özel günümüz Erduş'umun doğum günü. Bugün Erdal'ın doğum günü arkadaşlar. Ben hediyesini önceden belirlemiştim. Şimdi almaya gideceğim. Akıllı saat almayı düşünüyorum. Biliyorsunuz çalışırken falan telefonla konuşması falan zor oluyor. Hiç değilse ondan arama, gelen aramaları görür. O yüzden alacağım. Şimdi ben evden çıkıyorum. Erduş'umun hediyesini alacağım. Evden çıkalım. Erdal'ımın hediyesini alalım. Akşam iş var, işe gideceğim. Biz Center'a geldik arkadaşlar.
Tamam, ben ona demiştim yanlış olmasın.
Evet, Erduş'uma akıllı saat bakıyorum. Bakın ne güzel. Aramaları cevaplayabiliyorsun, bildirimleri görüyorsun vesaire. Yakışır Erdal'ıma. Şunlar da var. Evet arkadaşlar, Erduş'umun hediyesini aldım. MediaMarkt'tan aldım. Şimdi de işe gideceğim arkadaşlar. O yüzden de arabaya doğru yürüyorum. Evet arkadaşlar, ben işten döndüm. Şimdi yukarı çıkacağım. Erdal evdeymiş. Annemler evde yoklar. Annemler de gelsin. Asoşum gelsin. Hediyemi vereceğim.
Ulan sen, sen neredesin anne?
İyi ki doğdun Erdal. <laughs> İyi ki doğdun Erdal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ha ne gerek vardı? <coughs>
Hadi dilek tut Erdal. Bu yılki dileğini benim için kullan Erdal hadi. Erdal hadi.
Ne yapayım?
De benim için dilek tut. Hadi.
Oy. Asa gibi üflemiyor. <laughs>
İyi ki doğdun.
İyi ki elektrikçisin.
<laughs> Ne yazıyor?
Mutlular, mutlular babacım yazıyor.
Bak.
Ha, o senin adına yazmış.
Ay.
<laughs>
Ay. Kızımın adına ama kızım yok şu anda burada.
Çatal da gibi kaşık.
Geldiğim gibi ne dedi biliyor musun?
Hani burada keselim tab tab.
Erdal hediye.
Media Market.
<laughs>
Hayır.
İlk önce görüşelim. Doğum günü kutlu olsun. Canım benim. Nice mutlu yıllara inşallah. Hep birlikte sağlıkla, huzurla. Bakayım beğenecek misin?
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bu arada şu an edit yapıyordum. Edit yaparken baktım ki videomu kapatmayı unutmuşum. O yüzden de dedim ki videomu kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Hostes sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.